Türkiye siyasetinin gülümseyen ve gülümseten yüzlerinden biriydi Sırrı Süreyya Önder. Allah taksiratını affetsin. Hatasıyla, sevabıyla gittiği yerde Rabbine hesabını verecek. Sırrı Süreyya Önder, DEM Partisi'nde, ondan önce HADEP'te, D E P'te ve benzeri isimlerle Türkiye'nin Kürt siyasetinde yer aldı uzunca bir süredir. Bu yer aldığı yerler Türkiye'nin büyük kısmı tarafından ciddi şekilde tepki çeken yerlerdi. İlginçtir, Sırrı Süreyya Önder kendisi bir Kürt değil, bir Türkmen. Ve yine ilginçtir, Sırrı Süreyya Önder özellikle Cumhurbaşkanı'nın Sayın Devlet Bahçeli'nin başlatmasıyla başladığı terörsüz Türkiye sürecinde önemli bir misyon üstlendi. Ve o günlerde şöyle bir ifade kullandı. Türkiye barışa ulaşıncaya kadar ben Kürdüm dedi. Seveni ve sevmeyeni vardır Sırrı Süreyya Önder'in. Ancak özellikle hastalığı ve sonrasındaki vefatı sürecinde bir şey öğrendik. Türkiye'nin farklı görüşlerdeki insanları Sırrı Süreyya Önder'in temsil ettiği gülümseyen ve gülümseten siyaseti önemsemişler gibi görünüyor. İnsanlar birbirlerinden farklı düşünseler bile, birbirlerinden ayrı dünya görüşlerine sahip olsalar bile zaman zaman hayatın içerisinde kendi görüşlerini ifade ederken eğer toplumun temel değerleriyle kavga etmeden bunları anlatabilirlerse geniş bir ilgi alanı olabiliyor. Sırrı Süreyya Önder'in de öyle olduğunu gördük. AK Parti'den Milliyetçi Hareket Partisi'ne, bu anlamda çok katı bir duruş sergileyen İYİ Parti'ye varıncaya kadar pek çok siyasi partinin hem genel başkanı hem de büyük oranda tabanları Sırrı Süreyya Önder'in hem hastalığı sürecinde hem de vefatından sonra yanında yer aldılar. Bu aslında sadece bir kişinin yanında yer alma meselesi değildi. Ben aynı konuyu şöyle de değerlendirebilirim bu noktada. Merhum Necmettin Erbakan, Türkiye'de o dönemdeki askerlerden ciddi anlamda sıkıntılar çekmiş bir isimdi. yirmi sekiz Şubat sürecinde merhum Erbakan Hoca'ya yapılanlar herkesin malumu. Ancak cenazesinde ordunun önemli subaylarının hazır bulunduklarını gördük. Biraz daha geriye gittiğimizde rahmetli Özal'da aynısını gördük. Hayattayken onu çok kişi eleştirdi. Hatta alışamadık tişörtleri giydiler ama orada da yine beraber hareket etme kültürü toplumun değerleriyle barışık insanların bir araya gelmesini sağladı. Daha geriye gittiğimizde Menderes'in de aynı şekilde seveni ve sevmeyenler olmakla birlikte idamından sonra bir iade-i itibarını gördük. Yine şiir dünyamızın, belki gönül dünyamızın önemli isimlerinden biri Nazım Hikmet de aynı şekilde yaşadığı dönemde toplumun belli bir kesimi tarafından Çok farklı şekilde algılansa bile daha sonra aynı kesimler tarafından, en azından büyük kısmı tarafından bir iade-i itibara muhatap oldu. Daha çok yeni, hepimizin çok önemsediği ve pek çoğumuzun özellikle Türkiye'deki sağ siyasetin karşısında yer aldığı Ahmet Kaya, ama sağcıların arabalarından gizli gizli dinlediği Ahmet Kaya, ardından vefatından sonraki dönemde pek çok kişi tarafından anlamlı görüldü. Evet, bugün biz Sırrı Süreyya Önder'in ardından şu değerlendirmeyi yapıyoruz. Sanat, özellikle sanat tarafı olan insanlar siyasetten çok daha kalıcı olabiliyorlar. Siyasiler yaşadıkları dönemde çok etkili olsalar bile sanatla uğraşan insanlar ortaya koydukları eserlerle çok daha uzun süre insanlığın hafızasında, gönüllerinde ve sevdikleri noktada yer alıyorlar. Bu vesileyle Sırrı Süreyya Önder'in cenazesinde kızını seyrederken bir duygumu da ifade etmek isterim. Bir babanın vefatından sonra kızının babasıyla vedalaşması siyaset üstüydü ve kesinlikle çok anlamlıydı. Allah kimseye kendinden önce baba ya da annesini öbür tarafa gönderme duygusunu yaşatmasın. Hepimiz hep beraber bir arada yaşayalım, mutlu yaşayalım, huzurlu yaşayalım ve bu ülkenin bütün değerlerine hep beraber sahip çıkalım. Bu memleketin insanları emperyalist güçlerin yönlendirmesiyle birbirlerine düşman olmasınlar. Kardeşlik hayata hakim olsun ve Anadolu kendisine layık olduğu şekliyle analarla dolu, huzurlu ve mutlu bir coğrafya olsun isteriz.